Arkadaşlar, İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Ee, bugün ben size bol kupon atacağımız yönünde zaten e, size söylemiştim arkadaşlar. Ee, videomu sonuna kadar izlemeyi, kanalıma abone olmayı da sakın unutmayalım arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Ee, bugün e, size e, çok büyük bir bülten var arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben de onun içerisinden seçtiğim maçları size yayın yapıyorum. Ama bu seçtiğim üç maç bir önceki kuponumda söylediğim gibi oranları çok yüksek olup düşen maçlar arkadaşlar. Benim de o da dikkatimi çekti. Ee, onu üçlü ayrı bir kombinasyon yaptıydım. Bir önceki videomda da yayınladıydım. Bu da e, başka oranları düşen maçlar arkadaşlar. Bunları değerlendirmek isterseniz kendi yorumunuzu katın arkadaşlar. Enteresan geldi bana. Çünkü bu maçların da e, yüksek oranlardan çok aşağılara indiğini gördüm ben. E, hani pazartesiden bu yana bu kadar çok inmesi şaşırtıcı arkadaşlar. E, bu bağlamda ben bunları değerlendirmek istedim. E, çünkü dikkat etmeniz gereken husus, yani dünya bahis siteleri bu şekilde e, indirdiği zaman gerçekten enteresan sonuçlar çıkabiliyor arkadaşlar. iki buçuk gol üstüne ben yöneldim. E, normalde üç buçuk gol üstü ve dört buçuk gol üstüne e, oranları çok e, aşağılara inmişti. Ben gene de garanti altına almak için bir önceki kuponumdaki gibi garanti altına almak için iki buçuk gol üstünü tercih ettim ve bunların da bir buçuk gol üstünü de e, yayınlamıyorum ama şu anda söylüyorum size arkadaşlar, bunların bir buçuk gol üstüne kesinlikle oynayın derim. Kasa, kasa katlamak isteyen, kasasını katlamak isteyen arkadaşlar bunların bir buçuk gol üstünü kesinlikle oynasın arkadaşlar. Çünkü e, bir buçuk gol üstünden fazla gol olacağına inanıyorum ama e, siz gene de bunların kasa katlamak isteyen arkadaşlar bir buçuk gol üstüne yönelsin. E, şimdiden bu e, kuponu değerlendiren arkadaşlara da e, bol şans diliyorum arkadaşlar. E, tüm dostlara da selam olsun.